Arkadaşlar merhaba. Uzman Özel Eğitim Öğretmeni Gökhan Seylan. Uygulamalı davranış analizi ile ilgili birinci dersimizde uygulamalı davranış analizi ilkelerini görmüştük. Bunlar pekiştirme ve ceza idi. Pekiştirmeyi olumlu pekiştirme ve olumsuz pekiştirme olacak şekilde ikiye ayırdık. Ceza ise birinci tür ceza ve ikinci tür ceza olarak ikiye ayırdık. Ve dedik ki pekiştirmeler ve cezalar davranışın sonucunda yer alır. Pekiştirmeler davranışın ilerideki oluşum sıklığını artırır. Cezalar ise davranışın ilerideki oluşum sıklığını azaltır demiştik. Şimdi davranış ve davranış sonucu arasındaki işlevsel ilişkiyi çok daha iyi anlamamız gerekir diye düşünüyorum. Çünkü bu işlevsel ilişki ileride davranış öncesindeki uyaranların davranışları kontrol etmesiyle sonuçlanır. Biz buna ayırt edici uyaranlar deriz. Bu ayırt edici uyaranlar nasıl oluşur? Bunu çok daha iyi anlayabilmek için izlerlik konusunu ayrıntılandırmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada direkt bir e, örnekle başlamak istiyorum. Herkes e, bu örneği dinlerken kendi yaşantısından da aynı zamanda hayal edebilir. Şimdi telefonun çaldığını düşünelim. Telefon çaldıktan sonra ne yaparız? Ahizeyi elimize alır, kulağımıza götürürüz. Ahizeyi alma davranışını kontrol eden telefonun çalması mıdır diye bir düşünelim arkadaşlar. Yani ahizeyi ele, eline alma edimsel bir tepki midir? Öğrenilmiş bir davranış mıdır? Ee, bunu bir düşünelim. Şimdi edimsel davranışları sonuçları kontrol eder. Bunu önceki oturumlarımızda ayrıntılandırdık. Ahizeyi eline almayı sonuçlar mı kontrol ediyor? Bir düşünecek olursak ne oldu? Telefonun zili çaldı ve biz ahizeyi el, elimize aldık. Burada telefonun zilinin çalması gördüğünüz gibi davranışın öncesinde yer alıyor. Acaba davranışın öncesinde yer alan e, zilin çalması mı telefonu elimize almamızı kontrol ediyor? Çoğunlukla ahizeyi elimize e, almayı sağlayan şeyin davranış öncesi olan telefonun zilinin çalması olduğu söylenebilir. Telefonun çalması ahizeyi elimize almanın sonucu olamaz. Öyleyse bu durum nasıl edimsel bir tepkidir? Çünkü edimsel davranışta davranışı sürdüren uyaranlar davranışın sonunda yer almaktaydı. Ama burada e, telefonun zilinin çalması davranışın öncesinde yer alıyor ve telefon zili çaldıktan sonra biz telefonun ahizesini alıyoruz. Davranışın öncesindeki uyaranın, yani telefonun zilinin çalmasının davranışı kontrol etmesi kendiliğinden olamaz.
Ee, ne demiştik? Ee, davranışların oluşmasında bir e, e, şeylik yoktu. Yani bir düzen vardı, kurallar vardı. Davranışlar kendiliğinden oluşmuyordu arkadaşlar. Davranış öncesi uyaran geçmişte davranışın bazı sonuçlarıyla birlikte bulunursa davranışı kontrol etme özelliği kazanıyor arkadaşlar. Yani telefon zili çaldı, telefonu aldım, konuştum. Telefon zili çaldı, telefonu aldım, konuştum. Bu belli bir süre aynı şekilde tekrar etti ve bir süre sonra telefon zilinin çalması telefonu elime alma davranışını kontrol etmeye başladı. Nasıl oldu ona bakalım. Daha önce telefon çaldığında ahizeyi elimize almış ve görüşmeyi yapmışızdır. Telefon ahizesini zilin varlığında alma birisiyle konuşma ile sonuçlanmıştır mutlaka. Yani telefon çalmıştır, biz alıp birisiyle konuşmuş, sonra da kapatmışızdır ve bu değişik defalar tekrar etmiştir. dört beş tekrarla, e, kez tekrarlanan e, bu olay sonucunda zil sesi ahizeyi elimize almamızı kontrol etmeye başlamıştır. Başlangıçta ahizeyi ele alma davranışını kontrol eden e, konuşmanın gerçekleşmesidir. E, Böyle böylece telefon çaldığında ahizeyi elimize almayı öğrenmiş olduk. Yani biraz daha detaylandıracak olursam, telefon çaldıktan sonra e, ahizeyi alıp kulağımıza götürdüğümüzde karşıdan ses gelmeseydi, yani dört beş kez bu tekrarlansaydı, acaba sonra ahizeyi elimize alır mıydık? Bunu da ayrıntılandıralım. Şimdi e, zil çaldığında karşıdan ses gelmezse ahizeyi elimize alır mıyız? Bu dört beş defa tekrarlandı bu olay. E, aldık ve ses gelmedi. Yani ahizeyi elimize alıp kulağa götürme davranışını karşıdan sesin gelmesi izlemedi. Artık telefon zili ahizeyi e, almamızı kontrol etmez. E, bir önceki örneği hatırlayalım. Bir önceki örnekte zil çaldı, aldık, konuştuk. Zil çaldı, aldık, konuştuk. Bu defalarca tekrar etti ve e, zilin çalması ahizeyi alma davranışımızı kontrol etti. Ama şimdi ses gelmedi. dört beş kez tekrarladık. Artık ses gelmedi. Dolayısıyla artık tekrar elimize alır mıyız ahizeyi? Almayız. Dolayısıyla edimsel davranış tam olarak edimsel davranışı tam olarak kontrol eden, edenin davranışın sonuçları olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi biz bu e, Örnekten hareketle konuştuğumuz şeyleri üç evreli izlerlik durumuyla açıklıyoruz. Şimdi üç evreli izlerlik durumu nedir? Üç evreli izlerlik, edimsel davranışın oluşmasını kontrol eden çevresel olayların neler olduğunu inceler. Çevresel olaylar nedir? Davranışın öncesinde yer alan e, olaylar, uyaranlar, e, davranışa zemin hazırlayan uyaranlar, e, davranış sonrası uyaranlar neler? Davranışı artıran ya da azaltan pekiştirici ya da ceza niteliğindeki uyaranlar. İşte üç e, evreli izlerlik, davranış öncesinde ve sonrasında yer alan uyaranların davranışın ne şekilde etkilediğini inceliyor. Davranışın kontrol edilmesinde davranış öncesi ve davranış sonrası olayların önemini vurguluyor bu incelemeyi yaparak. Davranış öncesi uyaran, tepkinin ortaya çıkmasına zemin hazırlayan çevresel durumları ifade ediyor. Telefon zilini çalması örneğini hatırlayacak olursak, e, ahizeyi e, alma tepkisinin ortaya çıkmasına zemin hazırlıyor. Her tepkinin mutlaka davranış öncesi uyaranı var arkadaşlar. Zil çalıyor, telefonu alıyoruz. Yani zilin çalması telefonu almamıza zemin hazırladı ama e, konuşmak e, sonraki defalarda zil çaldığında telefonu alıp e, elimize alma davranışımızı artırıyor. Yani davranış sonrasındaki uyaranlar e, davranışın ilerideki oluşum sıklığını artırıyor. Eğer ses gelmezse e, ne demiştik? Bu davranışı artık yapmıyoruz. Bu davranışımız azalıyor. Çünkü e, karşıdan öyle bir ses gelmedi. Peki. Şimdi bu noktada e, davranış öncesindeki uyaranlar nasıl oluyor da e, davranışı kontrol ediyor? E, biraz bu kısmı ayrıntılandırmak istiyorum. Şimdi herhangi bir uyaran varlığında davranış pekiştirildiğinde, yani zil çalma, e, zilin çalması varlığında telefonu aldık, kulağımıza götürdük. Buradaki pekiştirici uyaran ne? Karşıdan sesin gelmesi, bu bir görüşme, bir konuşma yapmış olmamız. E, pekiştirildiğinde bu uyaranın varlığında davranışın e, oluşum sıklığı yükseliyor. Yani zil çaldığında telefonu e, alma, e, elimize alıp kulağımıza götürme davranışımızın sıklığı artıyor. Zamanla bu uyaran davranışı ko- kontrol etmeye başlıyor. Yani telefon zilinin çalması artık ahizeyi alma davranışımızı kontrol etmeye başlıyor. Neden? Çünkü zil varlığında e, yaptığımız davranışın sonucu hep pekiştirildi. Zil çaldı, telefonu aldık, konuştuk. Zil çaldı, telefonu aldık, konuştuk. Yani e, zil varlığında, davranış öncesindeki uyaran varlığında yapmış olduğumuz davranışın sonucu e, hep pekiştirildi.
İşte biz buna üç evreli izlerlik diyoruz ve bu üç evreli izlerlik sonucunda davranış sonucun e, davranışın davranışı izleyen uyaranlar tarafından pekiştirilmesiyle davranış öncesindeki uyaran artık bir süre sonra davranışı kontrol etmeye başlıyor arkadaşlar. Bu uyarana da biz ayırt edici uyaran, bu uyaranlara da ayırt edici uyaranlar diyoruz. Şimdi çevreyle organizmanın etkileşiminin gösterilmesi e, bu üç öğenin belirlenmesini gerektiriyor. E, bir, üç evreli, evreli izlerlikten bahsediyoruz arkadaşlar. Bir, tepkinin oluşmasına zemin hazırlayan ayırt edici uyaranın olması gerekiyor. Tepkinin olması gerekiyor, yani davranışın olması gerekiyor. İzleyen olayın pekiştirici uyaran olması gerekiyor. Yani bir uyaranın ayırt edici uyaran niteliği kazanması için pekiştirici uyaran olması gerekiyor. Diğer taraftan e, izleyen uyaran, yani davranış sonrasındaki uyaran ceza niteliğinde bir uyaran da olabilir. E, bu durumda da e, davranış öncesi uyaranlar ayırt edici uyaran haline gelebilir. Yani telefonun ahizesini zil çaldı, kaldırdık, ses gelmedi, zil çaldı, kaldırdık, gelmedi. Artık ne oldu? E, kontrol etmemeye başladı. E, yani elimizi e, yanda bekleme davranışımızı kontrol etmeye başladı. Çünkü e, pekiştirilmedik, tam tersi bir cezayla karşılaştık. İzlerlik terimi bu üç öğenin davranış öncesi uyaran, davranış ve davranış sonucunun birbirinden bağımsız olmadıklarını da belirtmektedir. Yani e, davranış öncesi uyaran, davranış ve davranış sonrası uyaran birbirlerini kesinlikle etkileyen e, olgulardır. E, bu üç e, evreli izlerlik konusunda birbirlerinden ayrı düşünmemiz söz konusu değildir arkadaşlar. Belli bir uyaran varlığında belli bir süre pekiştirilen davranışların öncesinde yer alan uyaran bir süre sonra o davranışı kontrol etmeye başlıyor. Bu üç evreli izlerlikle gerçekleşiyor ve biz davranışı öncesinde kontrol eden uyaranlara ayırt edici uyaranlar diyoruz. Burada bir örnek vermek istiyorum. Farklı bir örnek olacak belki. Aranızda akvaryumda balık besleyen arkadaşlarımız olmuştur belki. <clears throat> Eğer dikkat ettiyseniz e, akvaryuma hani ne yaparız? Balıkları besleriz belli aralarla. İşte yem alırız ve e, akvaryumun üstteki, üstündeki açıklıktan balıklara yem atarız. E, Bir süre bu işi tabii ki tekrarlarız hep. Balıkları besleriz belli bir süre. İşte bir hafta, iki hafta besleriz. Bir süre sonra şunu fark etmeye başlarız. Ee, önce ne olur? Yemi attıktan sonra, yani yem suyun yüzeyine düştükten sonra balıklar suyun yüzeyine doğru toplanır ve yemi yemeye başlarlar. Ama bir süre sonra belli bir e, yem verme işinden sonra artık akvaryuma yaklaşmamız bile balıkların suyun üzerine toplanmasını kontrol etmeye başlar. Yani ya da yem vermesek bile elimizi akvaryumun üzerine uzattığımız zaman balıkların akvaryumun üzerine toplaştığını e, e, fark etmişizdir, görmüşüzdür. Bu işte üç iz, e, evreli izlerlikle e, alakalı bir durum. E, davranış e, öncesinde yer alan eli akvaryuma yaklaştırma e, davranış öncesi uyaranının e, bu uyaran varlığında bir süre e, işte oluşan davranışların pekiştirilmesiyle nasıl ayırt edici uyaran haline geldiğini e, biraz daha somutlaştırmış olduk. Şimdi öğretmenler arkadaşlar sınıf içinde kesinlikle davranış öncesi ve davranış sonrasında yer alan çok önemli uyaranlardır. Kendisini öğrencilerinin çok sevdiğini düşünen öğretmenler kendilerini bir hayal etsinler. Mutlaka bu çocuk ders yaptıkları çocukların davranışlarını gerçekten her zaman ödüllendiren, onlara güzel şeyler söyleyen, bu davranışları yaptıkları için onları onaylayan, kutlayan, seven öğretmenlerdir diye hayal ediyorum. Dolayısıyla çocukların davranışlarını biz öğretmenler olarak uygun davranışlarını ne kadar fazla görüp, onaylayıp, onlarla ilgili övgü sözcükleri söylersek, onları ödüllendirirsek bir süre sonra o öğrenciler için çok hoş işleri anımsatan, çok hoşça vakit geçirilebilecek, hoşça ders yapılabilecek bir öğretmen haline geliriz. Yani hoş şeyleri hatırlatan, güzel şeyleri hatırlatan bir ayırt edici uyaran haline gelebiliriz. Ama tam tersini düşünelim. Sürekli öğrencilerini eleştiren, kızan, bağıran, onların eksiklerini gören, hatalarını söyleyen, noksanlarını bulan bir öğretmen olduğumuzu düşünelim. Çocukları sürekli eleştirdiğimizi düşünelim. Uygun davranışlarını hiç görmediğimizi, ön plana çıkarmadığımızı, onaylamadığımızı düşünelim. Bu sefer de şöyle bir ayırt edici uyaran e, haline geliriz. Çocukların kaçındığı, vakit geçirmek istemediği, dersinde bulunmak istemediği öğretmenler haline geliriz. O zaman bizler eğer çocukların gözünde değerli, kıymetli, çalış, e, e, o birlikte çalışılması çok zevkli birisi haline gelmek istiyorsak arkadaşlar, varlığımızda çocukların yapmış oldukları davranışları, uygun davranışları yeterince pekiştirirsek, e, bu davranışları yeterince onaylarsak, e, bir süre sonra o çocuklar için e, çok hoş şeyleri hatırlatan e, bir uyaran, ayırt edici uyaran haline geliriz. Şimdi arkadaşlar üç evreli izlerlik yeni davranış oluşturma ve davranış değiştirme e, izlerliği öğeleri olan davranış öncesi olaylar, davranış ve davranış sonrası olaylar arasındaki e, ilişkiye bakmayı ve değiştirmeyi e, gerektiriyor. Şimdi ilk örneğimize bakalım. E, çünkü iki farklı sonucu göstermek istiyorum size burada. Telefon zili çaldı. Kulağımıza götürdük. Karşıdaki kişiyle konuştuk. Bu bu şekilde devam ettiğinde artık ne oldu? Telefon zili çalması ahizeyi almamızı kontrol etti. Ya da balık örneğinden gidelim. Balıkları besledik, besledik, besledik. Bir süre sonra neyi fark ettik? Elimiz yaklaştığında ya da kendimiz akvaryuma yaklaştığımızda bile balıkların suyun yüzüne doğru toplaştığını gördük. Şimdi iki artı iki kaç eder uyaranı varlığında dört cevabını bravo diye pekiştirirsek iki artı ikiye dört deme, artık iki artı iki kaç eder sorusu dört demeyi kontrol etmeye başlayacak anlamına geliyor. Şimdi buzlanmış yolda her zamanki hızımızla araba kullandık. Kırmızı ışıkta duran arabaya arkadan vurduk. Bu birkaç kere başımıza geldi. O zaman ne yaparız? Hızımızı biraz daha düşürürüz arkadaşlar. Yani e, buzlanmış yolda araba kullanırken artık e, çok daha temkinli, dikkatli oluruz. Yani buzlanmış yol bizim arabayı hangi hızla kullanacağımızı kontrol etmeye başlar. Belli bir uyaranın varlığında oluşan davranışın oluşumunu belirleyen sonuçlar davranışı anında izler. Anında izleyen bu sonuçlar davranışın üzerindeki etkisi o an için değildir. Yani e, belli bir süre, belli bir sayıda, belli bir sürede e, bu davranışı aynı uyaranın izlemesi gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra e, biz bu etkiyi çok daha net görebileceğiz. Şimdi örnekle devam edelim. iki artı iki kaç eder? Uyaranı varlığında E, dört tepkisini anında bravo diyerek e, ödüllendirdik. Yani bravo tepkisi anında izledi. iki artı iki kaç eder sorusunu. İleride iki artı iki dört deme tepkisini e, artırmasını sağlar çocuğun. Bu davranışın sürmesi, bu davranışı e, ödüllendirmenin değişik aralarda izlemesine bağlıdır. Yani biz bir kere iki kere bunu yaparsak bu olmaz. E, bu etkiyi sağlayamayız. E, bunu bir süre sürdürmemiz gerekiyor. E, anında pekiştirmenin, e, sürekli pekiştirmenin devam etmesi gerekiyor. Fakat belli bir süre sonra sürekli pekiştirmeye de son verip ara ara değişik zamanlarda sorup e, bu davranışı sürdürmek için pekiştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani anında bir etkiden söz etmiyoruz. Zaten e, olumlu pekiştirmede ne söz konusuydu? Bir uyanan, uyaran varlığında belli sayıda o davranışın davranışı pekiştirici uyaranın izlemesi gerekiyordu. Bu sayede e, bu davranışta artışlar meydana gelebiliyordu. Bu durum bu e, izlerlik e, durumuyla ilgili arkadaşlar. Davranışın öncesi olaylar davranışa zemin hazırlar. Davranışların tekrar oluşumu önceki sonuçlarına bağlıdır. Burada ne demek istiyoruz? Eğer davranışın sonucunda pekiştirici bir uyaran varsa davranış tekrar tekrar oluşur. Ama davranışın sonucunda itici uyaran varsa e, bu davranışın oluşumu, ilerideki oluşumu azalır. Şimdi e, buzlanmış yol örneğini hatırlayalım. Olağan hızımızda buzlanmış yolda giderken e, kırmızı ışıkta duran arabaya çarptık. Neden? Çünkü buzlanmış yolda olağan hızla gittik. Tekrar bir buzlanmış yolda araba kullanma deneyimimiz olduğunda artık e, olağan hız sınırının daha altında çok daha yavaş araba kullanmaya başlayacağız. Ne oldu? Olağan hızda araba kullanma davranışımızda bir azalma oldu. Şimdi birinci örnekte davranışın sonucu davranışın tekrarlanmasını sağladığından pekiştirme işlevi gördü. Ama ikinci örnekte davranışın azalmasına yol açmasından dolayı ceza işlevi gördü. Belli bir davranış öncesi uyaranın varlığında oluşan davranışın sonuçları pekiştireç etkisinde ise bu davranış öncesi uyaranlar davranışın oluşumuna ifade, e, işaret eder. Belli bir davranış öncesi uyaranın varlığında oluşan davranışın sonuçları ceza etkisinde ise davranışın o uyaran varlığında oluşmamasına işaret eder. Yani her iki durumda da davranış öncesi uyaran ayırt edici uyaran özelliği taşır.
Doğru tepkileri pekiştirme ve yanlış olanları pekiştirmeme sürecine arkadaşlar biz ayrımlı pekiştirme diyoruz. Yani şunu anlamış olduk. E, belli uyaranlar varlığında e, biz bir takım davranışları pekiştirirsek o davranışlar artıyor ve bir süre sonra o davranışlar ayırt edici uyaran niteliği kazanıyor. E, o zaman biz bunu e, öğretim ortamlarında e, nasıl kullanabiliriz? Biraz buna kafa yormamız gerekiyor. E, çocukların eğer uygun olan davranışlarını e, pekiştireçler izlerse, ödüller izlerse e, biz o davranışları artırabiliriz. E, o davranışlar öncesinde belli uyaranları ayırt edici uyaran e, e, niteliğine getirebiliriz. E, ama uygun olmayan davranışların sonucunu nötr bırakırsak e, o davranışların e, artışını engellemiş oluruz. E, uygun olan davranışları pekiştirme, uygun olmayan davranışları pekiştirmeme işinin e, adı ayrımlı pekiştirme arkadaşlar. Ayrımlı pekiştirmede yine aynı zamanda ikinci tür e, cezadan e, türemiş e, bir davranış azaltma tekniğidir. Şimdi e, öğretmen kırmızı renkteki arabayı gösteriyor ve bu arabanın rengi nedir söyle diyor çocuğa. Çocuk mavi diyor. Öğretmen nötr kalıyor. Hiçbir tepkide bulunmuyor. Çünkü kırmızı arabaya çocuk mavi dedi. Öğretmen bu sefer kırmızı renkteki balonu gösteriyor çocuğa ve balonun rengini söylemesini istiyor. Çocuk kırmızı diyor. Evet o kırmızı, bravo diyor çocuğu, onaylıyor. Yani söylediğinin doğru olduğunu ona anlatıyor. Üçüncüye geldiğimizde öğretmen kırmızı renkte olan kalemi gösteriyor. Bu kalemin rengini söyle diyor. Çocuk kırmızı diyor. Tamam kırmızı diyor ve başını okşuyor. Yine bir onaylama dönütünde dönütü veriyor çocuğa. Bakın arkadaşlar, ayrım pekiştirmeyi bu tabloda çok daha net görüyoruz. Çocukların uygun olmayan davranışların sonucunu nötr bırakma, uygun olan tepkilerini ise pekiştirici uyaranın e, izlemesini sağlayarak biz e, uygun olmayan tepkilerin azalmasını, uygun olan davranışların artmasını sağlayabiliriz. O zaman ayırt edici uyaran varlığında oluşan kırmızı deme davranışı pekiştirilir. Bunun dışındaki tepkiler pekiştirilmezse işte bu durum e, ayrımlı pekiştirmenin oluşmasını e, sağlayacaktır.
Ee, biz bir takım e, problem davranışları da e, azaltırken ayrım pekiştirmeyi kullanabiliriz. Örneğin çocukların sınıf ortamında uygun olmayan davranışlarını e, görmeyip, o davranışlarla çok fazla ilgilenmeyip, uygun olan davranışlarını pekiştirir görürsek, bizim varlığımızda çocukların e, uygun davranmasını sağlamış oluruz. Yani bir e, noktada biz çocuklar için uygun davran, çocukların uygun davranmaları için ayırt edici uyaran e, özelliği taşımış oluruz. Tam tersini yaparsak ne olur? Çocukları gö- e, uygun olmayan şekilde gördüğümüzde onları eleştirirsek, bağırırsak, kızarsak, eksiklerini bulursak, bunları yüzüne söylersek, e, azarlarsak, e, bu, bu tür davranışlar yaparsak ne olur? Bu sefer tam tersi bir ayırt edici uyaran e, özelliği taşımış oluruz. E, çocuklar e, bize yaklaşmaktansa bizden e, uzak durmayı tercih ederler. Şimdi arkadaşlar e, uygulamalı davranış analizini anlatırken ilk başta tepkisel ve edimsel davranışlardan bahsettik. Bu noktayı anlamanın uygulamalı davranış analizini anlamak için çok önemli olduğunu söyledik. İlerleyen slaytlarımızda özellikle üç evreli izlerlikten bahsettik. üç evreli izlerliğin öneminden, bunu iyi kavramanın bize sağlayacaklarından bahsettik. Şimdi dilerseniz tepkisel ve edimsel davranış arasındaki farkı üç evreli izlerliği de düşünerek bir tekrar gözden geçirelim. Şimdi tepkisel davranış arkadaşlar, uyandırıcı uyaran vardır tepkisel davranışta ve tepkiyi bu uyandırıcı uyaran e, oluşturur. Yani göz bebeğinize bir ışık e, tutulduğu zaman göz bebeğimiz ne olur? Küçülür. E, bu tamamen e, uyandırıcı uyaranla ilgilidir. Edimsel davranışta ise ayırt edici uyaran tepkiyi oluşturur. Ama ayırt edici uyaran olabilmesi için ne gerekiyordu? O uyaran varlığında e, davranışın belli bir süre pekiştirilmesi gerekiyordu. Edimsel, e, tepkisel davranışta uyaran refleks e, tepkisine neden oluyordu. E, edimsel davranışta davranış öncesi uyaran tepkiyi ortaya çıkarır, ayırt edici e, uyaran işlevi kazanır e, arkadaşlar.
Tepkisel davranışta tepkisel davranışın e, oluşumu sadece uyandırıcı uyaranın ortamda bulunmasına bağlıdır. E, tepkisel davranışın oluşması için uyandırıcı uyaran gerekir. Edimsel davranışın e, öğeleri arasında izlerlik vardır. Yani e, ayırt edici uyaran tepki ve pekiştirici uyaran e, arasında bir ilişki vardır. Davranışın oluşumu bu izlerliğin nasıl gerçekleştiğine bağlıdır. Yani e, o uyaran varlığında davranış e, pekiştiriliyorsa sürekli bir süre sonra davranış öncesindeki uyaran e, davranışı sürdüren ayırt edici uyaran haline geliyordu. Tam tersi olduğunda ise davranışın oluşumunu engelleyen ya da azaltan bir ayırt edici uyaran haline geliyordu. Şimdi e, tepkisel davranışta sadece koşullu pekiştireçler ve e, duyguların koşullanmasıyla ilgili olarak e, kullanılıyor e, tepkisel e, davranış. Edimsel davranış öğretmenler için çok önemli. Öğretim modelinin temelini oluşturuyor. Öğretim e, belirlenmiş uyaranların varlığında öğrencilerin tepkilerinin değiştirilmesi, biz öğretmenlerin işi davranış değiştirme. E, o zaman arkadaşlar bizim tepkisel koşullanmayla ilgili e, kullanacağımız bir yöntem, bir yol, bir, bir e, e, şey yok. Ama edimsel davranış e, bizim e, yöntemlerimizin, izlediğimiz yolların hepsinin temelini oluşturuyor. Bu e, iki farkı e, anlamış olmak, kavramış olmak, e, uygulamalı davranış analizinde anlamanın e, temelini oluşturuyor. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.